İsrailoğullarından, bakın buraya çok dikkat edin. Kitaptan yani Tevrat'tan anladıkları nedir? Sadece onu okursun. Sadece işte ibadettir, okursun ibadettir. Başka hiçbir şey değil. Amel yok yani. Amel etmiyorsun. Okuyorsun, kapatıyorsun. Ondan sonra hayatını falan papaza, falan hahama, falan lidere göre yaşıyorsun. Bu bitti, bu kadar. La ya'lemûnel kitabe illa emani. Emani yani umniye kelimesinden geliyor. Yani insan nasıl ki umar öyle gelecekte şöyle yapayım, falan yerde yerleşeyim, falan şehirde yaşayayım falan gibi temennilerde bulunur ya. Amel etmediği için, sadece kitabı okuyup kapattığı için kitap onun için sadece temennidir. Sadece umniyedir. Sadece onun umduğu şeylerdir ama bunun hiçbir faydası yok. Buradan kendimize pay çıkarmamız lazım. Kimileri Kur'an'ı hecretmiş tamamen. Kur'an sadece belki Ramazan'da açılan bir kitap. Belki de sadece Yasin suresi açılan bir kitap ki o çok garip bir şey. Bütün Kur'an'ın içinden neden Yasin? Anlamış değil hiç kimse. Ve buradan da hemen küçük bir parantez içinde Yasin suresinin fazileti. Yasin suresini okursan zengin olursun, ölüyü diriltir, işte yaşayanın boyunu uzatır, şöyle yapar, böyle yapar. Bütün bu haberler, tabii ben abartıyorum bunları söylerken, Yasin suresi hakkında olan bütün fazilet diye geçen hadislerin hiçbiri sahih değildir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu yüzden bir sureyi bir sureye tercih etmek veya bir sureyi bu sure çok faziletli bir suredir, çok büyük bir suredir diyebilmemiz için mutlaka Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam bunu belirtmiş olması lazım. Ve Yasin suresi için böyle bir şey söz konusu değil. Bu yüzden tek Yasin okumaktan vazgeçin. Kur'an'ı başından sonuna kadar peygamber ve ashabı gibi Aleyhisselatü Vesselam okumaya gayret gösterin. Velev ki günde bir sayfa bile okuyorsan sürekli oku oku, bitirdikten sonra hemen başa dön, tekrar baştan oku. Böyle hem sünnet üzere hem de Kur'an'ı gerçek anlamda okumuş olur.